Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brest ve PSV Eindhoven arasındaki bu müsabaka oldukça çekişmeli geçecek gibi duruyor. PSV, Hollanda'da güçlü bir konumda bulunurken, Brest ise Fransız Ligi'nden geliyor. Dolayısıyla karşılaşma, farklı futbol kültürlerinin çarpıştığı bir arenaya dönüşecek. Her iki takımda da teknik kapasite ve saha içi manevra kabiliyeti yüksek, bu da oyununu kontrol edebilen tarafın maçı kazanma olasılığını artırıyor. Ancak, PSV Eindhoven'ın daha geniş ve kaliteli bir kadroya sahip olduğunu ve köklü Avrupa deneyimlerinin bu maçta belirleyici olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca, iki takımın ofansif futbol anlayışı göz önüne alındığında, bol gol beklenen bir maç olabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.57.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.